Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber Sumby Surfer oynuyoruz. Bu arada oyun hileli ama lütfen videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve videoma da abone olabilirsiniz. Polis bizi neden yakalamak istiyor söyleyeyim mi? Bu yasal bir suç değil aslında. Sadece oradaki yeri boyadığımız için. Normalde bazı çocuklar sprey yapar ya. Ondan. Hem zaten az önce hileli oldu. Onu gördüğünüz anahtarların sayısı fazla. Yani fena. Bu arada paramın sayısı da fena. Yani her şeyi satın aldım. Ben istediğim karakterlerle kaçabiliyorum. Burada ses sıkıntısı için kusura bakmayın. Arkadaşlar şu an oyun hileli ama ben normalde oyunun zorluğunu sevdiğim için paraları alıyorum. Yani böyle param sıfırmış da şimdilik biriktirmeye çalışıyormuşum gibi hayal ediyorum. Bu arada istediğim kadar dirilebildiğim için evren rekorunu bile geçebilirim. Fakat o sırada anahtarlarım. Yani eğer çok fazla ölüp de ondan sonra anahtarların hileli sayısını unutursak oradan tekrar dirilemiyorsunuz arkadaşlar. Yani sürekli ölüp de anahtarlarınızı bitirmemeye dikkat edin. Aslında bu oyunu bayağıdır oynamadım. Yani hata yapabilirim. Oğlum! Bu ne biçim iş? Lan. Ay, en azından sıfır. Neyse, en azından daha anahtarım var.
Arkadaşlar bu arada bu ayakkabıların altları mıknatıslı. Yani eğer bu ayakkabılarla paraların altına gelirseniz çeker. Bu arada ben hilesinden aradığım arada sıkılıyorum. Bir gün silip normaline de başlayabilirim. Aa. Hadi be, ileride jetpack vardı. Oğlum bu ne biçim iş? Lan! 256 anahtar fazla harcayacağım şimdi. Aman. Al şans kutusu. <laughs> Böyle yapmak hoşuma gitti. Oğlum. Ama bu sefer polis de yığıldı. Ama en azından polis mi? Aa, jetpack, polisten kaçabilirim.
Arkadaşlar bu arada yakında Temple ona da başlayacağım fakat annem telefonunu yüklememe izin verirse. Yani ben şu an annemin telefonundan çekim yapıyorum aslında. Aslında benim tabletim vardı, bozuldu. Onu da Mobizen'i indirip video çekebilirdim de. Anca işte. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın lütfen. Ben bunu hep merak etmişimdir. Bu şövalye kostümlü mü? Aman. Bu şövalye kostümlü mü yoksa bu adam gerçek şövalye falan mı? Lan. Fazla öldüm artık, kulüp dışı anahtarları harcamıyor. Arkadaşlar bunları harcamıyor. Hep sınırsız kalıyorlar da eğer oradaki hileli anahtar sayısını geçecek kadar ölürseniz ondan sonra dirilemezsiniz. Hem zaten bunu zaten söylemiştim, hatırlatıyorum. Arkadaşlar şu anda çok saçma bir şey yaptım ama dirilmeyeceğim. O yeni rekor kırıyorum. Bence bu kostüm ya.
Arkadaşlar bir dakika, ben burada oyunu tekrardan başlatmayacaktım. Bir öleyim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.